Arkadaşlar bugün sizlerle beraber iki tane kutu açtık. Bu benim, bu da Nuş'un.
Açacağız daha doğrusu.
Evet, açacağız. Aldık. Pardon, yanlış söyledim. Şimdi ben kendimkini açayım, sen kendininkini aç. Şöyle önü.
Benim de.
Sadece arkaları değişik. <laughs> Açalım hadi. Acaba içinden ne çıkacak çok merak ediyorum.
Videoyu göstererek aç.
Şöyle böyle bir leke çıkmış. Acaba sende de mi aynı çıktı? Şöyle bir şeyimiz çıktı. Hello Kitty'miz ve üstü.
Hello Kitty'miz çıktı, evet. Hello Kitty'miz.
Aa, bende de aynısı çıktı.
Aa, bunda da Hello Kitty'si ve üstümüz çıktı.
Aa, o zaman böyle gösterelim.
Aynı
Böyle.
İlk seninkileri göster, sonra
şekilde.
Tamam.
benimkileri.
O zaman ilk bu Hello Kitty'mizi gösterelim. Böyle.
Evet, bir tane Hello Kitty'miz çıktı.
Bir de böylemiz var.
Böyle üstü. Bir de şöyle böyle pembe üstü çıktı kardeşler büyük ihtimal. Böyle pijamaları çıktı, çok hoş. Bir dakika. Evet, böyle bir gloss, sütü ve pijama mantosu ve günlük üstü, okul üstü bir arada.
Alıyorum.
Benimkinde aynısı. Şöyle.
Çok güzeller.
Sütü, gloss'u işte okul üstü.
Giydireyim mi bebeğini?
Bu arada ben şu pundiflere bayıldım.
Tamam.
Bunlar neden ne biliyorsunuz? Şunların ayakkabıları.
Ben giydireceğim.
Ben giydireceğim.
Ben giydireceğim.
Pundif. Bizim de pundifimiz vardı. Giydirin bakayım.
Ben şu pembeliği giydireceğim. Sen maviliği giydir.
Ben mi?
Yok.
Ben mi mavileri giydireyim?
Sen maviliği giydin.
Evet.
Hayır ama ben şey yapacağım.
Üstü yırtıldı. Bir şey olmaz.
Sen başkasını giydir.
Ya bana ne, ben bunu giydireceğim.
Pijamasını yırttım.
Bir şey olmaz.
O parçasını da yapıştır.
Yapıştırayım mı?
Ben maviyi giydireceğim o zaman.
Yapıştır.
Tamam.
Ben de şöyle maviyi.
Bu da maviyi giydirecek. Evet arkadaşlar.
Ben pijamaların hepsini giydireceğim. Şöyle. Giymiyor ya. Ver şöyle.
Ben yapayım mı?
Yaptım. Dur şimdi.